Annem Bursalı, beyaz. Bu arada dikkatinizi çekmek istiyorum. Türkler ve Bursalılar beyazdır demiyorum. Annem beyaz. Çünkü bence beyaz Türk yoktur, krem Türk vardır. Ben buna inanıyorum. Ve abim de beyaz. Bütün akrabalarım beyaz ve ailedeki tek esmer kişi benim. Ve biz bazen aile fotoğrafları çekiniyoruz işte bayramlarda, seyranlarda. Ve ben o fotoğraflarda hep Angelina Jolie'nin Malezyalı çocuğu gibi duruyorum. Tipimi seviyorum. Aynayla barışığım. Ama şöyle bir sorun var. Tipimi nereye koyarsanız koyun, okey bir tip. Asla sırıtmıyor. Örneğin birkaç dil biliyorum. Bazen İngilizce konuşuyorum. İngilizce konuştuğum zaman insanlar bana Amerikalı mısın diyorlar. Hayır diyorum, Bursalıyım. Ve bazen İspanyolca konuşuyorum. İspanyolca konuştuğum zaman insanlar bana İspanyol musun, Meksikalı mısın diyorlar. Hayır diyorum, Bursalıyım. Ve bazen Arapça konuşuyorum. Arapça konuştuğum zaman insanlar bana hiçbir şey demiyor. Sadece yanımdan geçerken şöyle bir ses duyuyorum. Amına kodumun orospu çocuğu ne yapıyorsun? Bu sefer içimden Bursalıyım diyorum. Sonra diyorum ki Türkçe konuşayım da kimseyle ilgilenmeyeyim. Türkçe konuşuyorum. Sonra yanımdan bir teyze geçiyor, diyor ki piçe bak bizden daha iyi öğrenmiş.